Ay yok Öykü, olmaz. Olur mu öyle şey? Yani yeni evlilerin yanında yaşlı başlı insanların ne işi var çocuğum?
Yok anneciğim ya. Zaten bir zararları yok ki bize. Odalarından bile çıkmıyorlar. Boş ver şimdi, darılmasınlar.
Olmaz öyle şey, olmaz. Ben yarın gelirim, usulünce konuşurum onlarla. Hayır zaten Ayaz'ın derdi size yeter. Bir de şimdi onları ağırlayacağız diye sıkıntıya girmeyin çocuğum. Ha yok yani gelmiyoruz sana kızgınız derlerse de ne bileyim bizim mahalleden bir ev tutarız onlara. Yani hiç olmazsa gözümün önünde olurlar.
Oha!
Ne oldu kızım? Öykü?
Anne ben kapatıyorum mecburen biraz da. Ayaz sen ne yaptığını zannediyorsun? Ya sen iyice abarttın bu evlilik şeysini ha. Ya çıkılır mı böyle banyodan?
Ne var Öykü ya? Sanki hiç görmedin. Allah Allah. Hem ben o kadar çirkin miyim? Niye yüzünü kapatıyorsun?
Sana çirkin diyen taş olur bence ya. Yani yatacak yer bulamaz. Ay tamam. Çık sen. Çık, çık, çık Ayaz.
Nereye çıkayım Öykü? Dedenle babaannenin arasına mı yatayım?
Olmaz o.
Ya gerçekten mi? Ben de o kadar hevesliydim halbuki.
Tamam sen dur kımıldama. Kımıldama bir yere. Ben çıkayım, çık. Kim koydu bunu buraya ya? Başım.
Kapı aşkım. Her zaman oradaydı.
Ha.
İyi misin?
İyi, iyi diyelim, iyi olalım değil mi? Şimdi ben sana uzaklaş benden diyeceğim de. Yapmazsın değil mi? Kıyamazsın bana. Sen parfüm mü sıktın?
Başın nasıl? Onu soruyorum.
Hangi başım?
Tamam ben anladım. Sen şimdi böyle otur. Ben üstüme bir şey giyip geliyorum. Ya bu ne böyle ya? Dikenli tel çekseydin bari. Bir de elektrik verseydin.
Yalnız sen böyle homurdanınca ben uyuyamıyorum.
O zaman al şu yastığı, ben de susayım.
Olmaz aşkım.
Ya böyle üç kişi yatıyor gibiyiz ama.
O zaman yerde yat Ayaz. Yani beni hiç bozmaz. İşime gelir hatta. Böyle döne döne yatarım yatakta.
Oldu. Yaz bir dilekçe, ben de değerlendireyim.
Ayaz, karar ver. Ya yastık ya yer.
Yastık.
Tamam. O zaman homurdanma senin tercihin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.